Evet arkadaşlar, bugün tabii ki de konuşmama challenge yapıyorum. Tek başıma babam çekiyor. Tabii ki de babam beni konuşturacak oyun şartlarına göre. Konuşursam babam para kazanıyor. Yani beni konuşturacak ya ondan. Eğer konuşmazsam o daha çok devam ederse ama yine de bitene kadar olacak. Babam illa parayı kazanacak diye düşünüyorum. Toplam yirmi dakika olacak. Eğer babam yirmi dakika içinde yaparsa tabii ki de babam kazanıyor parayı. Başlıyoruz o zaman.
Çağan, Barcelona'da sevdiğin futbolcu var mı? Arda Güler mi? Arda Güler Barcelona'ya gidecekmiş. Lamine Yamal'ı da o takımdan kovacaklarmış. Hatta Kadıköy'de ev almış diyorlar. Öyle mi? Arda Güler Barcelona'da oynayacak da Fener'e mi gelecek acaba? Fener'e gelse bir Fener maçına gitmek ister misin? İdolünün peşinden. Belki sana bir forma, imzalı forma verir. He? İstanbul'a gidersin. İshak dayını görürsün. Kuzenin Aras var orada. Eğlenceli olabilir diye düşünüyorum. Senin de bir düşüncelerin var mı? Böyle <laughs> duracağım mı hep? Konuşarak takipçilerin seni izlemez ki. Konuşmayan adam ben olsam izlemem. Saçını kim kesti Çağan? Yanında bir saç modeli olmuş. Bir yandan göster bize. Takipçilerine göstermek ister misin? Yan dön. Kanalıma abone olursanız saçımın modelini kimin kestiğimi söyleyeceğim mi diyorsun? Bu oyun da hiç güzel değil. Sadece ben konuşuyorum, sen susuyorsun. Şu an on dokuz dakika oldu bile. Son elli saniye kaldı. Bitiyor. Bitiyor, bitiyor. Sonuna geldik. Ne yapacağız? Hmm. Zaten senin bu on dokuz dakikalık şeyine benim telefon hafızası dayanmaz. O zaman sana burada güle güle diyeceğiz. Bu kadar uzun video olmaz. Arkadaşlar, Çağan sınav kolejine gidiyor. iki A sınıfı öğrencisi. Çok koyu bir Fenerbahçeli olduğunu düşünüyorum ama okulda bana yalan söylüyor. Okula gidince bazen Beşiktaşlı, bazen Galatasaraylı olduğunu duyuyorum. Beni küs bana e, kızacağımı ya da üzüleceğimi düşündüğü için Fenerli olduğunu söylüyor.
Öyle mi Çağan? Bunlar doğruysa kafanı salla. Okulda Galatasaray'ı tuttuğun doğru mu? Icardi gol sevinci yaptığın. Osimhen diye gol attığında bağırdığın. Benim kulağıma böyle şeyler geldi. Orhan amca diye biri var. Benim arkadaşım. Çağan ona da hangi takım tutuyorsun diye sorduğunda Orhan amcası Çağan hemen şöyle cevap veriyor. Galatasaray. Cim bom bom diyor. Cim bom bom nedir ya Çağan?
Hı hı.
Hı mı? Aa, biz sonuna kadar Fenerliyiz diyor. Tamam. Cim bom bom'un kelime anlamı nedir Çağan? Bir sakız markası mı? Bom bom. Bom ya da bir şeker çikolata mı? Çağan gülmemek için kendini zor tutuyor. Yanlış oyun oynadı. Konuşmama değil de gülmeme olsaydı şimdiye kadar kazanmıştım. Paralar bende kalacaktı. Bu arada Çağan paradan hiç haz etmeyen biri, öyle parayı bilmez. Parayı çok mu seversin? Tamah mı edersin? Çağan bu ara atasözlerine meraklı. En sevdiğin atasözü nedir Çağan? Bir taşla vurdum iki kuş mu? Damlaya damlaya iki göl olur. He? Kızgın sirke küpüne zarar. Geçen kitabında öyle yazıyordu. Başka ne var? Dal başında saksan. O mu? Bugün yirmi üç Nisan, ben annemi özledim mi? Bu bir atasözüm değil mi? Ne bu? Yoksa bir yalan mı? Çağan sıkılmışa benziyor. on altı dakika oldu. Çağan çok iyi gidiyor. Dayanamadı, dakikaya bakıyor şu an. O sırada çiçeğimizi görüyorsunuz. Daha çok dakika var diyor. on beş dakika var diyor. Bu hayat zor konuşmadan. O sırada biz de kafamızı dinliyoruz arkadaşlar. Oyun bahanesiyle. Çağan'ın sesini kestik. Bundan sonra günde üç kere bu oyunu oynayacağım. yirmi dakika Çağan'ı sessizliğe bulayacağız. Bir de buna benzer bir oyun bulsaydık kitap okumayla ilgili. Evet, kitap okuma challenge diye bir şey var mı? Tavsiyelerinizi alabiliriz. Çağan kitap okumayı eskiden çok seviyordum ama bu ara kitap okumaktan haz etmiyor. Bu ara top oynamanın derdinde. Kitap okumanın vakit kaybı olduğunu düşünüyor bence. Onun yerine iki kere topa fazla vururum. Arda Güler olurum diye düşünüyor. Çağan'ın bir adı daha var arkadaşlar. Size söyledi mi? He? Adını söyledin mi arkadaşlara? Osman Çağan mıydı? <laughs> Ali Çağan mıydı? Hakkı? Hamza? Osman? Mehmet. Mehmet Çağan Ürkmez arkadaşlar bu.
Akıllı. Yaramaz. Çağan'ın en belirgin özellikleri nelerdir? Çok akıllı bir çocuktur. Usludur. Top oynamayı sever. Konuşmayı bilmediği için ahrazlar gibi ayağıyla eliyle gösterir. He? Konuşmayı tercih etmiyor bugün. Ama bu video çok uzun oldu Çağan. Arkadaşlar bunu izlemez. İzlerler mi? yirmi dakika hiç konuşmayan bir adam ben izlemek istemem. Kısaltalım dakikayı. yirmi dakika. yirmi dakika ben yokum. on. on dakika tamam. Şimdi on dakikadan üç dakikamız kaldı. Çağan şu an çok iyi ilerliyor. Çağan size sevdiği yemekleri söyledim arkadaşlar. Kuru fasulyeye bayılır. Sabahları yumurta yemeyi sever. Kuru fasulyenin yanında turşu yemeyi sever. Döneri, patates kızartmasını, köfteyi hiç sevmez. Çağan o sizin bildiğiniz çocuklar gibi değil. Hamburgeri hiç sevmez. Pizzayı hiç sevmez. <laughs> Seversin. Sevdiğini söyle o zaman. Sevdiğin şeyler. on beş hayır. Çağan şu an on üç dakika olsun diye diretiyor ama daha sekiz dakikadayız. Dakikamız çok. on dakika Çağan. Söyle. on üç. on üç dakikaya karar kıldı. Ben de yoruldum bu arada. Konuşamıyorum artık. Bugün okuldan geldim. Tamam mı Çağan? on dakikada bitirelim. Çünkü çok yoruldum. sekiz dakikadır.
Can babanı biraz rahat bırak.
sekiz dakikadır videomuzu çekiyoruz. Dıştan bir yardım aldım. Çağan'ın annesi bana yardım etti. O da benim kazanmamı istiyor. Çağan'ın kazanmasını istemiyor. Çağan konuşacak herhalde. Aslında arada bir ses çıkarmıştı onu. Siz sonra değerlendirirsiniz. Konuşmaktan sayalım mı saymayalım mı? Oyunu ben kazanmış olabilirim. Çağan kabul etmiyor. Son bir dakikaya girdiğimiz şu saatlerde Çağan kazanabilecek mi?
Bir şey yapmıyoruz. Konuşuyoruz, konuşuyoruz. Hep ben konuşuyorum. Karşıdan hiç konuşmayan heykel gibi bir adam. Mbappe gol sevinci yapıyor şu an. Aklı fikri futbolda. Futbolculara bayılıyor. Ama maç izlemeyi o kadar sevmiyor. Oynamasını seviyor. Aktif futbolcu. Pasif değil. Bir de PlayStation oynamayı sever. FIFA'cıdır kendileri. FIFA yirmi üç oynayıp yirmi beş yamasıyla oynar. Hiçbir zaman Fener'i seçmez. Real Madrid, Galatasaray seçer. Babası da Fener, Barcelona seçer. Bugün birazdan onu yeneceğim. Ağlıyor o zaman. Öne geçtiğim zaman kendi kalene gol at diyor. Ama başka kimseyle oynadım öyle yapmıyor. Sadece benimle oynadı mı yenilmeyi hazmedemiyor. Hep kazanmak ister. Doğru mu? Arkadaşlar on dakikamızı doldurduk.
Ve ben kazandım.
Evet, Çağan kazandı. Şu an Çağan'a bir oyun oynadım. dokuz dakika elli saniyeydi. Kandırdım onu. Onu kandırdım. Onu kandırdım. Ve kazandım. <laughs> Çağan, İşte bu, işte bu, işte bu. Bir büyük, bir küçüğü nasıl kandırır gördünüz. Şimdi ne oldu? Ne oldu Çağan? Babamı yendin mi sandın? Duygularını alalım.
<laughs> Onu ben yenecektim. Kandırıcı babam beni yine kandırdı. Şu anda dolandırıldım gibi oldum.
Aslında şimdi dolandırıldın. Arkadaşlar zaten videoyu izlediğinde göreceksiniz. on dakika on üç saniye olduğunda Çağan konuşmuştu. Yani kazanan Çağan.
Vallahi izleyeceğim görüntüleri. Öyle değilse.